25.000 kişiyi ölüme götüren kehanet. Nongqawuse'un insanı kendinden geçiren büyülü bir yanı vardı. Öylesine tatlı dilliydi ki bir Güney Afrika kabilesini toptan ölüme götürmüştü. Bunu yaptığında da henüz 14 yaşında bir kızdı. 1856 yılının sıcak bir gününde Gxarha Nehri kıyısında oturmuş durgun sulara bakarken suyun içinde bazı yüzler gördüğünü sanmıştı. Kız koşa koşa köyüne gidip kabilesinin büyüklerine suda atalarının yüzlerini gördüğünü ve atalarının kendisiyle konuştuklarını söyledi. Eskiler, ülkelerini ele geçirmeye çalışan Avrupalılara karşı kutsal bir savaşın başına geçmek için dirilmeye hazır olduklarını söylemişlerdi. Nongqawuse atalarının yeryüzüne bir bedel karşılığında döneceklerini belirtti. Kabile inancını göstermek için bütün dünyevi servetini yok etmeliydi. Ürünlerini yakacaklar, bütün hayvanlarını öldüreceklerdi. Aksi takdirde hepsi birer sürüngen ve böcek olacaklar ve bir fırtınada yok olacaklardı. Ölü ataların savaşmak üzere doğacakları gün 18 Şubat 1857 olarak belirlenmişti. Kabileliler bu tarihe uydular. Yaklaşık bir yıl boyunca törensel bir öldürme ve yok etme işlemine giriştiler. Sonunda büyük gün gelip çattı. Açlıktan işleri geçen yerliler vaat edilen mucizeyi kaçırma korkusuyla erkenden kalktılar. Nongqawuse kendilerine güneşin doğuşunu ve yeryüzünde yükselmesini izlemelerini söylemişti. Güneş göğün ortasında duracak ve sonra geri dönüp doğuda batacaktı. Güneş saatler boyunca yolunda yürümeye devam etti. Gözleri kamaşmaktan körelmiş olan yerliler umutsuzlukla ağlaşıyorlardı. Güneş her zamanki gibi batıda kaybolunca umutsuzlukları öfkeye dönüştü. Şafakta olduklarından daha aç bir halde küçük kahini aramaya başladılar. Ama kız kaçmıştı. Nongqawuse, King William's Town'daki İngilizlere sığınmıştı. İngilizler kızı güvenliği için Robben Adası'na yerleştirdiler. Daha sonra gizlice Doğu eyaletine taşındı ve 1898'de ölene kadar orada yaşadı. Liderliğini yüklendiği kabilesi ise onun kadar talihli değildi. Ne yiyecekleri vardı ne de yiyecek bulma umutları. Komşu kabilelerin ve Avrupalıların yardımlarına rağmen sonunda tam 25.000 kişi açlıktan ölmüştü.